Merhaba. Hoş geldiniz tekrardan kanalıma. Ay çok heyecanlıyım. Bu benim ikinci videom. Böyle biraz daha hmm, sohbet havasında bir video çekmek istiyorum. Hatta şöyle biraz da rahat oturayım ben de. <clears throat> Nasıl gidiyor her şey? Böyle günün belli bir saati herkesten uzaklaşıp böyle kendi kabuğunuza çekilip siz de nasılım, nasıl gidiyorum, yolumda mıyım, her şey yolunda mı diye soruyor musunuz benim gibi? Benim şu an günün o saati ve böyle kendi halimde, kendimle olduğum zaman bunu her gün en az bir iki saat yapmam gerekiyor. Yoksa asla toparlanamıyorum. Asla kendim gibi hissedemiyorum bir sonraki gün. Yani bu sadece böyle oturup kendi sessizliğinizi dinlemek de olabilir. İşte ya da dans ediyorsunuzdur. Dansa gidersiniz, işte yoga yaparsınız, spora gidersiniz, voleybol oynarsınız. Herkesin kendine göre bir e, kendini rahatlatma biçimi var tabii ki. Bugün böyle şu an aklıma geldi bir konu ve bu konu hakkında konuşmak istiyorum. E, kişiye değil gönderene odaklan. Bunu ben de ilk duyduğumda böyle kalmıştım yani. Bir daha durdum ve bir daha dedim bunu. Kişiye değil gönderene odaklan. Kişiye değil gönderene odaklan. Kişiye değil gönderene odaklan. Böyle bunu içinden dedikçe, hissettikçe daha da anlam kazanıyor. Ne demek kişiye değil de gönderene odaklan? Hepimizin bir hayatı var. Hepimiz farklı hayatlarda, farklı insanlarla, farklı kişiliklerle, farklı özelliklerle yaşamaya devam ediyoruz ve etrafımızda bir sürü insan geliyor, gidiyor. Onunla barışıyorsun, onunla küsüyorsun, onunla sevgili oluyorsun, ayrılıyorsun. O arkadaşın ama artık değil. Orta noktada sadece sen varsın. Sen tam böyle bir yuvarlak var, ortasındasın. Etrafında bir sürü çember var. Bunlar da senin hayatındaki olanlar. Bu çemberlerin yeri, konumu sürekli değişebilir. Sana yakınlığı, uzaklığı ama sen ortadasın. Sen tam olarak buradasın. Buradasın. Değişmeyen tek şey sensin. Değişmeyen tek şey kişiler değil, gönderen. Dininiz ne olursa olsun, inandığınız şey. Ama o içindeki inanç gücü, yaratma gücü, Hissetme gücü hepimizin içinde var. Ve bunu bir kere aslında her şeyin senden başlayıp sende bittiğini anlayınca artık hiçbir şey eskisi gibi bakamıyorsun. Yani etrafında bir sürü şey oluyor. Hayatına bir sürü insan giriyor, çıkıyor ama sen oradasın. Seninle olan, hep orada olan biri var. Senin derslerini çıkarmanı izleyen, çıkaramayışını, yalvarmanı, yakarmanı, affetmeyi bilen hep orada o. Değişmeyen tek şey biziz. Değişmeyen tek şey o. Etrafımızdaki insanlar, yaşadığımız hayatımız. Bir gün çok fakirken bir anda çok zengin olabilirsiniz mesela. Bir videoyla ünlenip çok farklı hayatlara, hayatlarda yaşayan insanlar var mesela. Ya da o kadar paranın bolluğun içinde bir anda hiçbir şeysiz, para anlamında diyorum bunu, kalabilirsin mesela. Hiçbir şeyin garantisi yok. Yarınımızın garantisi yok. Bugünümüzün, şu anımızın garantisi yok. Ama biz neden yaşamaya ve isteklerimizi yapmaya devam ediyoruz? Çünkü içimizde bir, bir inanç içgüdüsü var. Devam ediyoruz çünkü daha güzel olacağına inanıyoruz her şeyin, değil mi? İşte yarın şu sınavıma gireceğim. Şu ödevimi yapacağım. Ondan sonra o sınavdan yüksek alacağım. Okulumu bitireceğim. Okulum bittikten sonra yüksek lisansa başlayacağım belki ya da işe gireceğim. Güzel bir ortalamayla mezun olacağım. Sonra ne olacak? İşte belki evleneceğim. Belki dünyayı gezeceğim. Sürekli hayata karşı bir umudumuz var, değil mi? Sürekli bir devam etme arzumuz var. Hepimizin içinde var bu. Hepimiz insanız. <clears throat> Belki bir gün çok kötü bir gün geçiriyoruz. Ama sonra ondan sonraki gün sürekli kalkıp yaşamaya devam ediyoruz, değil mi? Her gün yeniden başlıyor. Her ay yeniden başlıyor. Her yıl yeniden başlıyor. Sürekli bir döngünün içindeyiz. Ama döngünün içinde değişmeyen tek şey ne? Sensin. Sadece sen değişmiyorsun. Sadece seni, sana o mesajları gönderen değişmiyor. Veren ve alıcı değişmiyor. Etrafındaki insanlar, olaylar, her şey değişiyor ama orada sen kalıyorsun. Kişiye değil gönderene odaklan. Buna tekrar gelelim. Bir arkadaşınla uzaklaştınız. Neden yine o tarzda bir arkadaş seni yine buluyor? Neden her şey beni buluyor diyorsun mesela? Her şey beni buluyor. Hep beni buluyor bu. Neden? Çünkü senin orada çıkaramadığın bir ders var.
Oradan ne alman gerekiyor senin? Dönüp aynaya dönüp soruyor musun kendine bunu? Ben buradan ne çıkaramadım? Ben buradan ne öğrenemedim? Kendime ne katamadım da bu döngünün içinde devam edip duruyorum? Neden patinaj çekiyorum aynı döngünün içinde? Hiç sordun mu kendine? Bunu ilk fark ettiğinde nasıl hissettin mesela? Ben çok garip hissetmiştim. Yani böyle şok olmuştum. Nasıl yani? Ben bunu yaşadım. Dejavu gibi hissettiriyor. Ama daha kötü hissettiriyor mesela. Çünkü biliyorsun onu. Biliyorsun yani. Sonun, sonucunu da biliyorsun. Ben bunu nasıl değiştireceğim? Nasıl değiştireceğim ben bunu diye günlerce kendime sordum mesela. Ben nasıl değişeceğim? Ben burada ne yapmaya geldim? Ben ne istiyorum? Ben ne istemiyorum? Hepsini kendime sürekli sordum. Günlerce sordum. Uyurken dualarımda rüyama Allah'ım ne olur rüyamda benim ne yapmam gerektiğini, bu dünyada ne yapmam gerektiğini göster diye günlerce ağladım. Belki sen de aynı durumun içindesin şu an. Ama geçiyor hepsi. Gerçekten geçiyor. Ne geçmedi ki? Herkes geçiyor. Herkes gidiyor. Herkes geliyor ama sen oradasın. Gönderen de orada. Alan da orada. Değişmeyen tek gerçeklik sensin yani. Bu da ne demek aslında? Kendi hayatının sorumluluğu kendi elinde. Kendi hayatını değiştirebilecek tek kişi de sensin. Annem, baban, sevgilin, arkadaşın, kan kardeşin hiçbiri değil. Hiçbiri de suçlu değil senin hayatında bazı olmayan şeyler için. Kimseyi suçlama artık. Suçlamayı bir bırak ya. Bırak suçlamayı. Bu senin hayatın değil mi? İşine gelince bu benim hayatım, istediğimi yaparım demiyor musun? O zaman niye değiştirmeye gelince herkesi suçlamaya başlıyorsun? Niye kaçıyorsun? Kendi gerçekliğinden. Kendinin yapabileceğine inanmıyor musun? İsteklerini gerçekleştirebileceğine. O gücü göremiyor musun kendine? Ondan mı korkup kaçıyorsun? Kaçma artık, kaçma. Kaçacak bir yer yok. Hayır, küçücük bir odadayız şu an. Kaçacak hiçbir yer yok. Sadece ikimiz varız şu an odada. Öyle düşün. Kaçacak hiçbir yer yok. Artık o odada bir tane de ayna var şu an ve kendine yüzleşme vaktin. Kaçacak bir yer yok. Ben ne istiyorum diye sor kendine. Ben ne istiyorum? Aynanın karşısına geç. Sor. Gözlerinin içine bak. Gözlerini ayırmadan sor. Ben ne istiyorum?
Ben ne istiyorum yavaş yavaş kendinde cevaplamaya başlayınca sonra kendine ben ne istemiyorum diye de sormayı unutma ama. Standartlarını böyle belirleyeceksin. İsteklerini, istemediklerini, her şey zıttıyla bulunuyor. Her şeyi bu şekilde belirleyeceksin. Kaçma artık. Kaçma, kendine yüzleş artık ya. Hayatın senin elinde. Ortadasın ya. Ortadasın. Buradasın sen. Buradasın. Her şey senin etrafında. Mesajları al. Al, hisset. Hissederek yap. Devam et.